Merhaba arkadaşlar. Diğer bir videoda bahsettiğimiz program Google Lens'i Türkçe olarak kısaca tanıtalım. Dediğimiz gibi Google Lens'i Play Store'dan Google Lens yazarak indiriyoruz. Yükleyip açıyoruz. Bu Google Lens programı dediğimiz gibi kamera programıdır. Dilci bir kamera programıdır. Özellikle şu altta görülen özellikleri gerçekleştirmektedir. Birincisi çeviri, ikincisi metni seçmek ve kopyalamak. Ekranda gördüğünüz, dışarıda gördüğünüz herhangi bir şeyi kameranızla çektiğiniz zaman o yazıyı yani çevirebiliyoruz veya seçip kopyalayabiliriz. Bir yere paylaşabiliriz. Veyahut da arama tuşuna bastığımız zaman da gördüğümüz resmi ya da yazıyı internette arayabiliriz. Diğer özellikleri bize, dilcilere hitap etmeyen özellikler diyelim. Şu anda birinci özelliği gördüğü, kamerada gördüğü şeyi çevirmek. Bunu açtık. Yukarıda gördüğünüz gibi otomatik algıla ve Farsça seçili. Yani gördüğü her şeyi otomatik tanıyacak ve Farsçaya çevirecek. Mesela bu ekranda görüyorsunuz Türkçe veya İngilizce veya Kürtçe farklı şeyler var. Kendisi çevirsin dediğimiz zaman basıyoruz. Bize altta çevirilerini gösteriyor. Tekrar dönelim. Türkçe kısmına basalım. Bunları çeviriyor. Ya İngilizce kısmına basalım. Bize çeviriyor. Çevirdiği zaman da arka planı uygun bir şekilde ayarlıyor. Veyahut da burada altta hem Kürtçe hem Farsça hem İngilizce ve Arapça farklı cümleler var. Bunları çevir dediğimiz zaman dediğimiz gibi kendisi otomatikmen hepsini Farsçaya çeviriyor. Hangi dil olursa olsun. Türkçe'ye çevirmek istersek buradan bildiğiniz gibi Google'un bütün dillerinin, dünya dillerinin olduğu listeden Türkçeyi seçip gördüğümüz şeyleri Türkçe çevirmesini isteyebiliriz. İşte gördüğünüz gibi 4 farklı dilde görülen şeylerin hepsini çevirdi, bize gösterdi. Veyahut da şunları mesela Kürtçeyi bize çevirsin. Evet, burada gösterdi.
Ve İngilizceleri çevirsin. Gösterdi. Bu şekilde pek çok metni çevirebiliriz. Şimdi mesela internette dolaştığımız zaman bilgisayarda gördüğümüz bir şeyi çevirmek istersek şöyle çevirdiğimiz zaman Kürtçeden Türkçe'ye hemen çevir. Veya İngilizce bir haber sitesini açtık. Çevir diyelim, hemen bize çevirdi. Veya Farsça çevir diyelim. Farsça'ya çevir diyelim. Hemen bize çevirdi. %100 olmasa da dillere göre değişir bu. %100 olmasa da %40, 50, 60 veya daha yüksek oranda dillerde çeviri kabiliyetine sahiptir. Bildiğimiz gibi. Yine mesela bir hikaye okuyoruz. Bir hikaye açtık İngilizce. Bunu şöyle şey yaptığımız zaman bize çevirisini gösterir. Evet. Kamerayı şimdilik çevirmiyorum ama çevirdiğimiz zaman ekranı daha iyi görür ve daha güzel çevirir. Evet. Bu şekilde mesela bir PDF dosyası indirmişsinizdir. Herhangi bir dilde bir metin olabilir. Bunu mesela Arapça bir hikaye çevir dediğimiz zaman bize çeviriyor. Başka bir dil açalım. Mesela Kürtçe'ye çevir diyelim. Hemen Kürtçe'ye çevirdi. Evet, Arapça olduğu için şöyle Türkçe'yi de deneyelim. Listeden Türkçe'yi seçiyoruz. Birinci kısım otomatik algıla dedik. Şöyle çevirdiğimiz zaman Arapça bir hikayeyi anlamamıza büyük bir oranda yardımcı olur. Evet, şöyle yaklaştırdığımız zaman mesela çevir dediğimiz zaman bize çevirir.
Bu şekilde. Veya kameraların en çok kullanıldığı yer neresidir? Dışarıda dolaşırken ya da elimize bir kitap geçtiği zaman bu kitabın metinlerini görmek, çevirmek ya da bir dükkanın tabelaları olabilir. Evet, şöyle çevir dedik. Türkçe seçili. Türkçeyi değiştiriyoruz. Mesela İngilizceye çevir diyelim. Bize hemen İngilizceye çevirdi. Veyahut da başka bir kitabı çevir diyelim. Bize çevirdi. Dolayısıyla pratik çevirmen özellikli bir kameradır. Bu Google Lens. Evet. Şöyle Farsçayı tekrar açalım. Evet. Mesela Farsça kitabımızdan Türkçe kısmını bize çevirmesini isteyelim. Türkçesini gösterdik. Bize hemen çevirdi. Bunu biraz düzgün göstermek lazım. Ekranı tam okuması lazım. Evet. Bu şekilde dil çalışanlar için, ders alanlar için müthiş bir program. Gördüğünüz gibi her şeyi çevirebilirsiniz. Aynı zamanda dediğimiz gibi mesela şu ekranda gördüğümüz metni yazıya çevirip resimden, PDF'den yazıya çevirip telefonumuza almak istiyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen ikinci özellik olan kopyalaya bastık. Bastığımız zaman ekrandaki metni gösterdi. Ne yapıyoruz? Altta tümünü seç diyebiliriz ya da sadece istediğimiz yeri seçebiliriz. Basılı tutarak. Ondan sonra seçtikten sonra da oku diyebiliriz.
كان أحد الملوك القدماء.
Evet. Gördüğünüz gibi hemen bize okuyor.
القدماء أخت تعيش معه في قض أن ماتت زوجته وتركت له من الأولاد ثلاثة أميرين.
Evet, müthiş bir özellikti. Evet, dediğimiz gibi şöyle ekrandaki metni seçtiğimiz zaman seç dedik. Sonra bunu ne yapıyoruz? Tümünü seç veya istediğimiz yeri seçtikten sonra ne yapıyoruz? Metni kopyalaya basıyoruz. Metni kopyalıyor. Sonra istediğimiz programa atarak paylaşabiliriz.
Evet, devam edelim. Geri dönelim. Şimdi üçüncü özelliğimiz arama özelliğidir. Bir cümleyi, bir ismi, bir başlığı seçerek ara diyebiliriz. Bize gördüğü, okuduğu metni internetten, Google'dan aramaya basar. Eşleşen özellikleri gösterir. Veyahut şunu şöyle bir resim gördük. Bu resmi arasın dediğimiz zaman bize Google'da benzer bulduğu resimleri gösterir. Evet, veya bir dışarıda dolaşırken bir logo buluruz. O logonun ne olduğunu, kime ait olduğunu gösterir. Mesela şu yazıyı resmi ara dediğimiz zaman hemen bize eşleşen benzer şeyleri rengine kadar göstermeye çalışıyor. Ve Google Lens programı gerçekten dilciler için, öğrenenler için, dilde acemi olanlar için %50 ve daha üzeri kadar bir yardımcı olabilir. Bir diğer önemli özelliği de dediğimiz gibi metin kopyalamadır. Arapça bir metni bir yerden, bir resimden çıkaramazsınız kolaylıkla. Ama sadece bir kamerayla bastığınız zaman hemen metni seçer, kopyalar ve yazma derdinden kurtulursunuz. Bu şekilde önemli bir programdır. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere.